Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Bugün sizlerle İstanbul Eminönü'nde bulunan Kemer Aynalı Çeşme'nin kitabesini okuyacağız. Buyurun başlayalım. Kitabenin başında Enbiya suresinin 30. ayeti kerimesi ve cealna minel ma'i külle şeyin hay ayeti kerimesi yazmakta. Manası ise canlı olan her şeyi sudan yarattık manasındadır. Alt satıra geçecek olursak da bu tarihi çeşmeyi müceddeden yani tekraren tamir eden sahibül hayrat, hayır sahiplerinden merhum ve mağfur Muhammed Sırrı Bey ruhi için rızaen lillahil Fatiha, yani Allah rızası için Fatiha. Tarih kısmına geçecek olursak da 25 Safer 1438. Tekrar okuyacak olursak ve cealna minel ma'i külle şeyin hay. Bu tarihi çeşmeyi müceddeden tamir eden sahibül hayrat merhum ve mağfur Muhammed Sırrı Bey ruhi için rızaen lillahil Fatiha. 25 Safer 1438. Kemer Aynalı Çeşme'nin kitabesi.